Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâ.
Siz görmeseniz dahi o gördüğünü bildiriyor ve sizi görüyor ya.
Mevla'ya hesap vermenin endişesini içinde duyup da ağlama ne tatlı ağlama. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir. Bir bilme meselesidir.
Vallahi der ki ya Abbas, yüzüme basıp oğlu yerine koyacaksın. Çünkü o Resul-i Ekrem'in eliyle konmuştur oraya.
Ya Ömer şahit ol ki Rabbim bana o iki cenneti cennette iki defa verdi. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyor.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billâh. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ esnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhzemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilahe gayruhu. Ve eşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve resuluhu. السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم.
Muhterem Müslümanlar, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yarattığı her şeyi bir sebebe bağlamış, her şeye pek çok hikmetler takmış, idare, tedbir ve tedbirinde bazen aklımızın erdiği, bazen de eremediği bir kısım adi şartlar veya âli şartlar vaz etmiştir. Meselenin bir yönünde bir teviye kaderin hakimiyetini müşahede ederken, insanı, iradesi olan insanı, ihtiyarıyla, hürriyet anlayışıyla kendisini serbest yarattığı ve bununla serfiraz kılıp mahlukata sultan kıldığı insanı, eli kolu bağlı ve bir kısım mükellefiyetler istenen robot şeklinde düşünmüyoruz.
İşin bir tarafında kader hükmeder. İşin bir tarafında Allah yaratır, biz inanırız. Bu mevzuda izanımız vardır. Belki evvela inanmamız emredildiği için inanırız. Saniyen eşya ve hadiseleri tetkik neticesinde hakikatin öyle olduğunu görür ve işin izanına varırız. Şimdi katiyen inanmış bulunuyoruz ki, bizler eşya ve hadiselere müdahaleden uzak bulunuyoruz. Cenab-ı Hak bir şeyi dilemeden onu meydana getirmek bizim için mümkün değildir. Mümkün görülen şeyleri bazen gayrimümkün kılan O'dur. Gayrimümkün görülen şeyleri de imkan sahası içine sokan yine O'dur. Onun meşiyet ve iradesiyle olmuyor gibi görünen şeyler en kolay şekilde oluverir. Ve yine onun meşiyet ve iradesiyle oluyor gibi görünen şeyler de ters yüz ediliverir. Hidayet ve dalalet mevzuunda da o sadece her şey kendisine raci, daire-i uluhiyet ve rububiyetin sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Mutil ve hadi olan O'dur. Ama işin öbür tarafında bir şart-ı adi, küçük bir sebep, itibari bir vücut taşıyan bir varlığı yine sizin mahiyetinize koyan hikmet sahibi Hazreti Allah'tır. İcraatını abesiyetten kurtarmak için her şeyi hikmetle yapan Allah Celle Celaluhu, mahiyetinize irade denen, mahiyeti çok defa meçhul olan, mahiyeti meçhul bir şey de koymuştur. İşte bu şartı adi üzerinde sizin uzak ve yakın geleceğinizi, acı ve tatlı istikbalinizi ona göre bina edecektir Hazreti Allah Celle Celaluhu. Bu şartı adi üzerinde bina edecektir. Öyleyse bize düşen vazife, Men yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Kimin hidayetini Allah murat buyurmuşsa kalbine inşirah verir. Gönlünü İslamiyet'e ısındırır. Hakikatin tatlı yüzü ona tatlı görünür. Görünür de hakikate karşı hahişkarlık duyar içinde. Kimin dalaletini Allah murat buyurmuşsa kalbini daracık kılıverir, sımsıkı kılıverir, en küçük şeylere karşı tahammülsüz kılıverir. Hak ve hakikat adına duyduğu şeylerden yine Kur'an'ın ifadesiyle arslandan kaçan yabanı ne gibi kaçıverir.
Cenab-ı Hak hizlan ve husran ifade eden bu ikinci sınıfa düşmeden bizleri masum ve mahfuz buyursun. Ama bütün bunlar üzerinde kesilip biçildiği şart-ı adi vardır insan iradesi. İnsanın vicdanında kendisini hür hissetmesinin temelinde bulunan husus. Bir şey yapma cehdinin temelinde bulunan husus. Bir şey düşünme cehdinin temelinde bulunan husus. İnsan bunu kullandığı zaman olacak şey olacaktır. Neyi arzu ediyorsunuz? Şu yüzü ekşi ve buruşmuş dünyanızın simasını değiştirmek mi arzu ediyorsunuz? Bunu değiştirme istikametinde vicdanınızda mevcudiyetini hissettiğiniz bu iradenizi nereye kadar kullandınız? Mevizenin bidayetinde mukaddimede arz ettiğim gibi kendi kesenizde bulunan şeyi tamamen kullandınız mı? Servetiniz adına tükendiniz mi? İradeniz adına bittiniz mi? Her şeyinizi Allah pazarında sarf ettiniz mi? O zaman Allah'ın iradesi gelecektir. Gelecek elinizden tutacaktır. Onun üzerine büyük bünyatlar meydana getirecektir. Kanuni ilahi bu değişmez. Siz size ait iş yapma gücünü böyle anlayacak ve Allah'tan beklediğiniz şeyleri de bu zaviyeden bekleyeceksiniz. Faraza o lütfu ilahisi olarak hiç liyakat kazanmadan siz bazı lütuflarda bulunursa buna kimse bir şey diyemez ve onu kimse soruya sıkaya çekemez. Allah lütfuyla yapmıştır o işi. Esbab alemi içinde meseleyi elimize aldığımız zaman ne istiyorsanız o işin karşılığında, onun ağırlığında, iradeniz ve mamelekiniz adına neyiniz varsa hepsini sarf ettikten sonra ellerinizi açacak, Allah'tan dileyecek ve dileneceksiniz. Cenab-ı Hak bu Leyli Yelda'yı o zaman devam ettirmeyecektir. Bu abus çehreyi silip süpürüp götürecektir. Milletlerin şu ekşi yüzünden bizi kurtaracaktır. Ama siz size ait şeyi kullandıktan sonra, bir pazarlık meselesidir mesele. Siz size ait malınızı ve canınızı vereceksiniz. Sonra Allah Celle Celaluhu size gazilik verecek, şehitlik verecek, cennet verecek, rıdvan verecek ve cemalini verecek. Fakat evvela sizin tükenmeniz lazım. Siz tükendikten sonra o başlayacak. Öyleyse rica ederim. İradenizle hiçbir şey yapmadan harikulade kabilinden şeyler beklemeyiniz.
Bir Heraklit beklemeyiniz, bir Mesih beklemeyiniz, bir Mihdi beklemeyiniz. Siz size ait malzemeyi kullanmadıktan sonra bir şey beklemeyiniz. Allah kanunu sübhanesini değiştirecek değildir. Peygamberi ve peygamberleri için değiştirmediği kanunu sizin için değiştirecek değildir. La tebdile li halqillah zâlike'd-dinul kayyim. La tebdile li halqillah zâlike'd-dinul kayyim. Kadimden beri devam ede gelen yol yöntem budur. Şeriat-ı fıtriyede adat-ı ilahi budur. Allah'ın kanunlarında değişme yoktur. Nebi dahi olsa dişi kırılacaktır. Yüzü yarılacaktır. Aç susuz bırakılacaktır. Boykota maruz bırakılacaktır. Akla hayale gelmedik şeyler çekilecektir. Ve sonra güneş doğu verecektir. وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللّٰهِ. Sarsılacaklardır. O kadar sarsılacaklardır ki Nebi ve iman edenler ne zaman Allah'ın yardımı diyeceklerdir. Bir lokma ekmek bulamayacaklar. Susuzluklarını giderecek bir yudum su bulamayacaklar. Yan gelip üzerinde yatacakları bir döşek bulamayacaklar. İzdivaç yapacakları bir zevce bulamayacaklar. Hayatlarına medar olabilecek medar-ı maişet bir şey bulamayacaklar. Ferden ferda, insan olarak kendilerine ait her şeyi kullanacak ve tükenecekler. İşte o zaman ela inne nasrallahi karib. Değişmeyen Allah kanunu budur. Ela inne nasrallahi karib. Dikkat edin, Allah'ın yardımı yakındır. Zira siz tükendiniz. Çok defa ifade ettiğim gibi mum tahtaya dayandı. Mum mum adına yandı bitti, tahta yanmaya başladı. O zaman imdat ve inayeti ilahi sizin için medet resan olacaktır. Şimdi ben bana ve size sorayım. Şahsi ve dünyevi hayatımıza ait irade adına sarf ettiğimiz şeyi sarf ettiğimiz kadarıyla acaba yüzü ekşi ve abuz çehresiyle karşımıza çıkan 20. asırdaki içtimaimizin değişmesi için sarf ettik mi? Geceyi gündüze bağlayıp durmadan koşup durduk mu? Sesimiz soluğumuz kesileceği ana kadar yorulduk mu? Tekme tokata maruz kalma pahasına vatan evladının kafasına Allah'a imanı sokmaya çalıştık mı? Hak ve hakikat adına birkaç defa yumruk yedik mi? Bir kısım gözü dönmüşler tarafından takibe ve tahkika maruz kaldık mı? Allah'a ve Resulullah'a inanmayanların menfur olduk mu? Onlar nazarında mecnunlar arasına girdik mi? Bize deli dediler mi? Bütün bunlar olmadıysa rica ederim. Bu neticenin birinci Cümlesi olmamış demektir. Birinci kaziyesi yerine gelmemiş, ya suğrası yok ya kübrası yok bir cümledir bu. Büyük neticeyi tevlid edecek şey, sırasıyla bir kısmını saymaya çalıştığım şeylerin sırasıyla harici vücut kazanmasına, imkan aleminde yer almasına bağlıdır. Siz size ait şeyleri yaptıktan sonra Rabbi Kerim kendisine ait daire-i üluhiyetine has keyfiyetle, keyfiyetten münezzeh keyfiyetle tecellide bulunacak, zuhurda bulunacak, karanlık günlerinizi aydın kılacaktır inşallah Teala. Sahabi bir zaferin üzerine kondu. Sahabi insanlığın makus kaderini değiştirdi. Eğri giden beşer onunla istikamet kazandı. Ama hangi yollardan geçti? Geçtiği yoldan geçmeden olacak bir şey yoktur. Mekke'de karısını, kızını, hanımını, çoluğunu, çocuğunu, malını, menalını bıraktı. Yurdunu, yuvasını terk etti. Ben size diyeyim ki, hak ve hakikati insanlara anlatma maksadıyla bir aylığına muvakkaten ticari müessesenizin kapısına bir kilit vurunuz. Gidiniz falan yerde kendinizi hizmete vakfediniz. Hak ve hakikati neşrediniz. İçinizden bu işi yapma gelse bile, yabancı bir memlekette bir ay, iki ay, üç ay gibi kalma meselesi, dağ-ı sıla ile hemen dönmenize vesile olacaktır. İçiniz yana yana sıcak yuvanıza koşmak için kanat çırpacaksınız. Mekke'yi çok seviyorlardı. Allah'ın beyti oradaydı. Mütedahil daireler gibi en kutsi noktadan merkezdeki dışa doğru kutsileşen dairelerle çerçevelenmiş ve bir çember içinde bulunan Kabe'yi terk ediyorlardı. Beytullah bulunduğu yer itibariyle Beyt-i Mamur'a kadar nurlu bir amut, bir direk gibi yükselmekte ve Allah'ın en mukaddes varlıkları melekler etrafında pervaz edip tavaflarını ikmal etmektedirler. Yerde Beytullah noktası yerin en kutsi yeridir. Ve sonra bu kutsilik halkalar halinde inkişaf eder. Bu halkalar içinde mahlukat-ı ilahiye dokunma yoktur. Otu kesilmez, ağacı biçilmez, hayvanatına ok atılmaz, harem bir yerdir, mukaddes bir yerdir. Senin evindeki mahrem odandan senin nazarında daha kutsidir. Çünkü orası senin evin, orası Allah'ın evidir Celle Celaluhu. Sen nasıl evine bakarsın, Allah'ın matmaı nazarı orası, Allah da oraya öyle bakar Celle Celaluhu. Ona mücavereti ve kurbiyeti cihetiyle kutsiyet atfetmiştir. O kadar ki Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem cezire içinde kendisine yakın, Medine'de bulunduğu zaman Mekke'ye yakın Medine'yi orayı da harem ilan eder. Ve fukahadan bazıları orayı da harem kabul ederler.
Allah'ın hareminden, Beytullah'tan ayrılıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin maskat-ı re'sinden ayrılıyorlardı. Mukaddes köyden ve yerin göbeğinden ayrılıyorlardı. Metafında meleklerin pervaz ettiği mukaddes buk'adan ayrılıyorlardı Medine'ye giderken. Bu kadarla değildi. İnsan olarak bağlı bulundukları her şeyde terk ediyorlardı, öyle ayrılıyorlardı. Bu yol böyle bir yoldu. Bedir'e çıkan sahabi böyle çıkmıştı. Bir senede orada çilesini çektikten sonra böyle çıkmıştı. Böyle bir Ramazandı. Biz Ramazan'ın arefesinde bulunuyoruz. Böyle bir Ramazandı. Böyle bir Ramazan'da sevdiği Kabe'sini terk etmiş sahabi, Allah için, Resulullah için. Sevdiği yuvasını terk etmiş sahabi, sevdiği hanımını terk etmiş sahabi, sevdiği çoluk ve çocuğunu terk etmiş sahabi, Mekke'nin temiz havasından uzaklaşmış, Medine'ye intibak edemediğinden dolayı humma içinde bir sene tir tir titremiş sahabi. Kursağında yiyecek bir şey olmadan, içecek bir bardak şeye içeceğe sahip bulunmadan, ne ile oruca niyetlenmiş onu da bilemiyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin önünde Bedir'e kadar gitmişlerdi. Sırtta hiçbir şey yoktu. Savaşacak ordunun sadece tek suvarisi vardı, Mikdat bin Esved'ti radıyallahu anh. Hepsinin elinde kullanacak kılıç da yoktu. Belki iki kişiye ancak bir kılıç düşüyordu. İnsanlığın kaderini değiştirecek bir kavga yapılacaktı. Ve bademe maküs kader, mebsut bir kader haline gelecekti. Sırtta elbise de yoktu. Bindikleri bir at da yoktu, kullanacakları kılıç da yoktu. Fakat bunların verasında mühim bir şey vardı. Allah yolunda bitme ve tükenme vardı ve Allah'a iman vardı. İşte bununla düşmanlarına karşı çıkıyorlardı. Bununla savaş meydanında düşmanlarına karşı meydan okuyorlardı. Allah sevgisi öyle içlerine oturmuş idi ki, o gün karşılarına çıkan anneleri, babaları, kardeşleri tereddüt etmeden biçip geçeceklerdi. Tabloya ruh verecek canlı bir misal. Bedir'de baba oğul, dayı yeğen, amca yeğen karşı karşıya gelirler. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah, Cerrah'ı Bedir'de yere seriverir. Ömer dayısını yere seriverir. Hazreti Ebu Bekir bir aralık gözü oğlu Abdurrahman'a ilişir ve sonra kaybolur. O kendisi kaybolmuştur. Resul-i Ekrem neticesi meçhul böyle bir vuruşmaya meydan vermez, Ebu Bekir arkadan çeker, dur der. Kim bilir belki de gayip bin gözüyle Abdurrahman'ın ileride İslam adına göğüsleyeceği meseleleri görmüştü de o gün Bedir'de şehit edilmesine veya ölmesine meydan vermemişti.
Aradan yıllar geçer. Oğul Müslüman olur. Babasıyla diz dize oturduğu bir anda o günlere ait meseleler ortaya atılır ve konuşulur. Der ki baba ben seni Bedir'de gördüğüm zaman seni öldürmemek için yüzümü başka tarafa çevirdim, kaçıverdim. Baba katil olmamak için kaçıverdim. Şerefim var olsun. Ebu Bekir'in kanına girmek affedilmez bir günahtır. Allah seni seviyormuş ki senin elini en temiz kanla kirletmedi. Baba seni gördüm, sivişi verdim. Ebu Bekir kükreyi verir. Eğer ben seni görsem ve yakalasaydım orada özürü verirdim buyuruyor. Bu meselenin bir yönü. Öbür yönünü ben size anlatayım. Ebu Bekir inanmıştı mühim bir meseleye. Ebu Bekir Allah'a ve Resulullah'a inanmıştı. Bu inanmada oğluyla Allah ve Resulullah muvazeneye gelince o Resulullah tarafını tercih ettiğini söylüyor. Edeceğini söylüyor. Resulullah'la sen muvazene edilemezsin. Oğlu da bir şeyi tartıyordu. Bedir'e çıkarken oğlu terazinin bir kefesine Lat-ı Üzza'yı koymuştu. Bir kefesine de babası Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir'i koymuştu. O da putlarına bağlıydı. Putları için kavga veriyordu, savaş ediyordu. Ama onun putlarına bağlılığı o kadardı. Mesele babasıyla tartıya gelince baba tercih edilmiş, putlar açıkta kalıvermişti. Meselenin öbür yüzünde bu vardır. Allah'ı ve Resulullah'ı her şeye tercih eden ve o uğurda seve seve her mahalike katlanmaya rızadide olan cemaat aşamayacağı mesele, geçemeyeceği dere ve tepe yoktur. Allah o cemaati güldürdü. Onların gülmeleriyle beşeri güldürdü. İnsanlığı ebedi bir zulmetten kurtardı. Resul-i Ekrem'in getirdiği nura erdirdi. Bu yolun encamında, Resul-i Ekrem'in açtığı şehrahta, daha evvel nebilerin tepip durduğu bu sırat-ı müstakimde, son sözü söylemek size düşüyor cemaat. Son sözü söylemek kurabaya düşüyor cemaat. Şerirlerin şerrinden mağaralara çekilen fityeye düşüyor cemaat. Ashab-ı Kehf haline gelen, kapandıkları yerde dolan ve şarj olan sizlere düşüyor cemaat. Varınızı Allah yolunda sarf ediveriniz. Karşılığında cenneti, ebedi rıdvanı ve cemalullah'ı alacaksınız.
İnsanlığı güldürecek, insanlığın makus kaderine yeni bir veçhe vereceksiniz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri, bütün yolların düğümlenip tıkandığı dönemde, tek açık yol olarak Resul-i Ekrem'in yolunun karşımızda ışıklarla bize gamzedip durduğu dönemde, hakikati uzmaya bizleri hidayet eylesin. Bizleri bu büyük hakikate hizmet şerefiyle serfiraz kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sadakallahul azîm. Barakallahu lena ve li cemi'il mu'minin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline kema emar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'n nebiyyül muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani safiyyi. Fekâlallahu azze ve celle min kaili mukhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار، واحشرنا معهم بلطفك. İbadallah, Allah'ın kulları, yaratan, donatan, bezeyen, süsleyen, azametine uygun bir sanat eseri olarak şu meşhergaha gönderen, gönderip لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvimle tebcil eden Hazreti Allah'ın kulları. Anlatıldığı şekilde anlatılan vasıflara sizler mazharsınız Allah'ın kulları. İttakullâhe ve ati'ûh.
Sizi bu denli mükemmel yaratan Hazreti Allah'a onu görüyor gibi, onun müşahedesi altında bulunuyor gibi müracaat edin, dehalet edin, ona sığının. Emirlerine itaat edin, emirlerine inkiyat edin, kul olmaya çalışın. Allah'a itaattan bir lahza dur olmayın. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da tarifini getirdiği, size intikal ettirdiği dürüst yaşamakla, istikametle, Kur'an'ın emirlerini hayata hayat kılmakla emrediyor. Ve yine en geniş manasıyla ihsanla, sizi görerek yaratan Rabbinize onu görüyor gibi kulluk yapmakla, siz onu görmeseniz dahi o sizi görüyor, her halinize nigehban bulunuyor, kalbinizin atışlarına vakıf bulunuyor, beyninizin kuddelerine nigehban bulunuyor ya. Ve yine en geniş manasıyla, yakınlarınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda şehbalaşması istikametinde, yakın daireden başlayıp servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, sokaklarda salma gezeninden ve evlerin içine sızanından her çeşidinden, dinin emirlerini tanımayıp baş kaldırmanın, serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, Resulü Zişan ve sahibi Kur'an'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor, hayırhahlık yapıyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz, bir sürü yalan yanlış yol içinde yolların ayrımında doğru yolu bulasınız. Sırat-ı müstakime eresiniz, emn-i eman içinde cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadaka.